Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün gördüğünüz üzere FIFA 15'ten devam edeceğiz serimize. Kaldığımız yerden demeyelim de ben biraz oyuncuyu değiştirdim. Sorun değil. <laughs> Ben oyuncuyu falan değiştirdim. Orta saha aldım. Fenerbahçe yine seçtim. Bir maç yapmıştık. 1-0 yendik. Maçı da, pardon, golü de ben atmıştım. Şuradan devam edelim. Kariyer modumuza. Bakayım. Pardon. Kimle maçımız var? Evet. Ben oynamıyorum. Ama dediğim gibi beni yolluyorlar. Bakalım nereye yollayacaklar? Kim alacak beni falan filan hiç bilmiyorum. Simülasyon yapacağız. Adamımı gördünüz az önce. Hızlıcana geçti ama neyse. Evet, umurumda bile değil şu an gerçekten. Yenilebilirsiniz. Yendik. İyi. 1-1. Ay pardon. İlk yarıymış. 1-1 tamam. Schalke Galatasaray'ı yenmiş falan filan, değişik şeyler olmuş. <laughs> Evet, bir maç daha oynayalım. İki maç oynamayı düşünüyorum. Bir dakika. Evet. Bakalım. Değişik bir takım bize şey yapmış. 4000 euro olması gerek. Dolar fark etmez artık, neyse. Dolar değil de <laughs> haftalık verecekler. Düşünmem gerek. Kabul ederiz ya, sorun değil. Önce bir şey yapalım. Şunu bir oynayalım. Bu maçı. Pardon. Adamım bu. En azından turuncu saçlı. Biraz uzun yaptım. Bana çok az benziyordur. Fark etmez. Gördüğünüz üzere orta sahadayız. Emenike'nin altında. Bakalım neler olacak. Bla bla bla. Gol değil miydi o? Yani daha doğrusu. Neyse <laughs> tamam, fazla kaçırdık. <coughs>
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Today it's Fenerbahce against Krasnodar.
Tabii ki 10 numarayız. Lütfen.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Hadi koçlarım.
We're here to describe the action for you.
Güzel. La, olsun.
Nice to have you with us.
Olsun, güzel.
Martin Tyler here and Alan Smith.
Güzel, hadi.
We'll all want to see how Fenerbahce
Alın şu topu artık ya.
Unbeaten, they've got a win and a draw so far.
Güzel.
But
Bu sefer fazla koşmayacağım ki yorulmayayım abi.
those matches under the belts, and I'd expect them to be quite out there today.
Ver. Hadi be. Aha, aldık. Vur abi. Ne yaptın lan?
Shane McDonnelly is our official for this game.
Abi. Gördünüz mü? Ayıptır ya, yazık günah. Şut çekecektik biz orada.
Topal. He's got it back again. This could be it.
Ver ver bana ver.
And it will go into the middle now.
Allah be. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Player in the way and he's deflected the ball out of play.
<laughs> Umarım kamera falan düzgündür. Çok tipsiz çıkmam.
That's a very crisp challenge there.
<laughs> Beni ayar ediyorsunuz.
But one possession back with that tackle. Well, this attack got a bit of menace to it.
Bana bana
And he knocked the ball upfield.
kaçtı. Güzel. Çok güzel, çok güzel attın.
In the clear.
Ama bana ver bana.
The decision to be made by the goalkeeper. He made the right decision, Alan.
He did. I mean, he was committed and he made sure he didn't give the foul away.
Abim oynamayı mı bilmiyorsunuz be? Şöyle geçeceğiniz işte. Buradan senin ayağına kayarım ama he. Tamam al geçiyorum yerime sen de. Nereye veriyorum?
Throw in here.
Ses geliyor değil mi? Heh, tamam. Sorun yok. Bir an korktum dedim ses mi gelmiyor? <clears throat>
Charles Kabore.
Tüh. Hadi. Alamadık.
Valde.
Dakikayı 27 daha var. Tamam güzel, daha zamanımız var.
Caner Erkin.
Ver. Heh, tamam. Pas vermem umarım.
Goalkeeper. It just needs the referee's intervention here, referee Shane McDonnelly.
Ayık ol.
Dangerous moment.
<laughs> Pas verseydim gol olurdu da. Bilmiyorum. Veresim gelmedi hiç. Ver. Vur. Da oradan nereye vuracaksın?
Charles Kabore.
Heh, güzel. Abim bir sakin olun. Bir önünüze falan bir bakın.
Oh, he could be in.
Ben burada boşum herhalde. Değilmişim.
The tackle there is successfully done.
<laughs>
Topal. In with a chance.
Vur oradan öylesine.
It might be needed again, the goalkeeper.
Güzel. Yeter ki şutumuz falan artsın. Şu puanımız artsın da. Belki takıma çok yorulduk be abi.
Charles Kabore.
Güç denen bir şey kalmadı.
Hey, there's the back heel.
Şuraya bak.
Cane Erkin.
Lan.
Could be dangerous.
Vur oradan.
Oh, kept the shot out. Still in play.
Güzel attık da.
That's a great clearance.
İlk yarı 0-0 bitti. Bakalım ileride bir dahaki yarı ne olacak?
We're halfway through.
Hiç bilmiyorum.
Haven't yet got a goal to bring to you. 0-0 at half-time. The two teams here have got a lot of potential to play better than this.
Bir dakika. Hemen şuna bakmam gerekiyor.
Trying to find highlights on the big screen, but it's not lasting very long, that package.
So we've reached half-time and the game is scoreless. Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be back over to your commentary team.
Tamam. Devam edelim şöyle.
Already then for the second half, and it's Fenerbahce moving forward right from the kickoff.
Lan önümüze ne oldu? Kaç sövmeyeceğim.
Sharply done to restart it here.
Ver ver bana ver. İleri bir yere gidin, bir şey yapın abi. Abi biz istedik ya. Ver. Ver bana, ver bana, ver bana.
That's real tussle for the ball there. Volleys at goal. It's another good effort. The team really to
Oldu mu şimdi? Şimdi oldu mu?
at the moment it's
Ben orada bomboşum abi, sizin yaptığınız ayıp ya. Yazık günah var ya. Gidiyorum lan Fenerbahçe'den, gelmiyorum bir daha. Gelmiyorum bir daha, yok. Bir gol atarım şimdi, şeklimi koyarım.
Charles Kabore.
Sonra da girmem çağırırlarsa da. Ayar ettiler beni.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Beni mi çıkartacaksınız?
And that little deflection has the ball over the touchline.
Kesin beni çıkartır bak. Bak. Ha, iyi.
It is a key moment in the match, really. And the manager here not settling for level pegging.
Siz bekleyin bekleyin.
He's going to try and do something to put his team into the lead.
Tamam al geçtim yerime.
Raul Meireles.
Abim çok yanlış bir yerde istedim ya.
It's one back. Dirk Kuyt.
Abim ne bu havadan top aşkı? Yok yani. Bunun nedeni ne? Fazla gücümüz yine kalmadı.
Charles Kabore. Well, the game can be influenced so often by substitutes. The home team has gamble on that working for them now.
Vay arkadaş, 0-0 mı bitecek ya? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yok, aman yavaş. Yavaş.
Hugo Almeida.
<clears throat> İyi bekliyorum ben. Siz takılın orada. Ben bekliyorum burada. Ne oldu şimdi?
Very much free kick territory, this foul. Well, when we look back on the game, this will be a key moment. It could work for them, it could work against them, this change. It's not a decisive save.
Yiyorduk ha.
And here's the header.
Dedim gol mü <laughs> yedik? Tam sövecektim. Tam sövecektim dedim sizin ben.
Just couldn't steer it on target.
Çıktık al işte. Emre'yi soktular yerimize. Yenilin lan. Şimdi hemen şey yapıyorum. Çıkışımı yani veriyorum, umurumda bile değil. Ayıp ettiler, benim golümü yediler orada. Nerede o? Hangi takımmış? Tamam güzel. Tamam umurumda bile değil. Tamam sıkıntı yok, hadi eyvallah. Şunu da içeyim. Canınız çekmesin diye göstermiyorum. Neymiş takımımızın adı? Göremedim. Neyse hadi abim hadi şey. Welcome'ı falan geçelim de biz. Yahu canımcım geçelim welcome'ı falan. Hadi. Hadi. Göremedim. Yeter. La beni oynatmıyor bak bak. Bak oynatmıyor. Beni alıyorlar oynatmıyorlar. Yenilin lan. Yenildiniz. İşte beni oynatmazlarsa yenilirler. Niye? Yenilirsiniz. Bu kadar basit.
English Football League 2, AFC Wimbledon 2, Southend United 2, Burton Albion 0, Hartlepool United 2, Carlisle United 2, Accrington Stanley 1, Exeter City 0, 2, 2, Shrewsbury Town 0.
Hah. Abim sus be. Tamam abim sus sus. Neredeyim ben? İyi güzel. Dinlemedim. Çok açıldık. Nereye gidiyoruz?
Şunu yapalım bari. Lan. Tamam. Zorlamıyorum. O kupa maçı.
EA Sports live coverage of the Capital.
Yani kupa dedim. İşte. Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan ufak bir sorun oldu. Arada bir kayıt gitti. Hiçbir şey olmadı. Gol falan olmadı. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Merak etmeyin. Kaldığımız yerden şimdi devam edelim.
Player alongside.
Şöyle. İlk maçımız bu ligde.
Gone in strongly.
Bu takımda. Burada. Bakalım. Ver abim. Yetişirsin be Ayberk. Yapma gözünü seveyim, yapma ya. Ver ver buraya ver. Ver ver ver, çabuk ver.
Carr.
Çabuk ver, seri ol. Seri seri seri.
Opportunity.
Lan pas verecektim. Tamam bana ver. Ver bana ver.
So the goalkeeper's going to get a chance to show his distribution now. It's going to be his ball.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Kayıtı kontrol ediyorum. Şu an güzel her şey, tamam. Abim başım döndü bir sağa bir sola. Bir gol atak ya.
Well, they're in a good position here. And it's a heading chance now.
Sen adamsın. İşte bu. Bu işte bu. İşte bu. Şöyle artistlik yapalım. Koş koş. Ayık ol. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Taking 25 minutes for the opening goal.
Capital One Cup artık böyle mi okunuyor bilmiyorum.
Back again.
Biliyorsunuz ben İsviçre'de oturuyorum. Burada Almanca konuşuluyor. Almanca ile İngilizce çok karışık, değişik. Bayağı okurken falan hani arada kayıyor.
Chambers.
<laughs> O yüzden mahsur görün.
Bradley.
Artık mahsur mu deniyordu onu da bilmiyorum.
Good one.
Lan alamadık. Gole mi abi? Bak daha yeni bismillah.
Opportunity here. In with a chance. Oh, he could have put that away, but not quite.
Bismillah gol attık diyordum. Gol yiyorduk abi, işe bak ya. Şu tamam. Sesim de geliyor değil mi? Tamam. 7.3'e çıktı, gördünüz mü bizim şey? Ortalama. Ne defansif abi.
Free kick given.
<laughs> Kendi adamıza takılıyoruz ya. Ver ver. Tüh. Hadi ver ver, tamam ver.
Challenged quickly by the opposition.
Oradan golü var.
The goal! He's blocked it.
Bana ver. Ver abine. Tüh be, geçmedi.
Şey defansa geçeyim şeye. Ha ölmüşüz ya lan. Ne yaptık ya?
Nicely lined up for the set-piece specialist here with this free kick.
Dokunsak faul abi, dokunsak faul ya. Lavuk.
Wall trying to sneak forward.
Hakemcim biz çıkışta görüşeceğiz seninle canım benim.
Good work by the defender. Really headed the ball past.
Yeme yeme.
Well, it was a shot, and I think it's a bit unfair of the home fans to be so ironic about it. Maybe he'll keep trying and put one in the top corner. That'll shut them up.
Yeah, maybe so, but that one wasn't one of his best, was it?
Abim kime veriyorsunuz? Zaten azıcık gücümüz kalmış. Enerjimiz diyelim daha doğrusu.
Got the tackle in.
Ver ver.
Ashley Hemmings.
Koşun oğlum. Helal sana be dönmez. Helal ya. Hop. Böyle golü var. Lan vursana.
Chance for it. Got to be. Very
Ya ayağına sıçayım senin ya.
off target.
Neyse.
Bradshaw.
<clears throat> Lan alamadık mı biz onu? Kayarım ama. Al lan.
Here's Carr.
Güzel. Koş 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 abi, koş koş. Hadi tüm gücümüzle koş. Koş. Bak ben buradayım, ver bana. Güzel. Kaydı ayağımı, ağzına seni sıçayım.
Here's the chance.
Aa, küfür ettim pardon.
Got ready, but couldn't score.
Gerçi bir önce şeyde de küfür etmiştim. <laughs> Dakikaya bakayım da ben. Tamam.
At half time, we have got a low-scoring half, but we have got a team that's in the lead, which means that the team that's trailing has got to find something extra.
Güzel. İkinci yarıya başlıyoruz.
In the English League Cup in the first 45 minutes.
İnşallah burada da bir gol
Half starts now.
They surprised us, actually, how well they played in that first half.
yakalarsak takımımız açısından iyi bir imaj sağlamış oluruz. Ver abim.
Hemmings.
Ver abim. Versene. Sonra yoruluyoruz anasını satayım ya. Ver araya pasını. Ver arayı. Al. At artık. At artık.
In with a chance.
Uf, şükür.
He got in the way of it.
2-0.
Bounced off him into the net.
Yusuf kardeşimiz attı. Sarıl Yusuf'a. Yusuf'a sarıl Yusuf'a.
Well, they've extended their lead in this game. And the gap between these is reflected now on the scoreline.
Bizim golü niye yazmıyor? Bak bizim golü yazmıyor lavuklar.
But the keeper's got no chance. He's only a few yards out.
Ayağınızı kıracağım ama işte. Ya ne yaptık yine hakem ya?
Here the referee, Liam Keemer.
İyi bizi çıkarmıyor.
Two changes here.
Neredeyiz biz?
The manager deciding to Make quite a drastic switch.
Ver ver buraya ver. Heh, güzel. Koş abim. Koş abim koş. Şöyle azıcık dinlenelim. Gördü orada. Tüh. Aha. Allah sizin ya.
It is a goal kick.
Koşma zaten. Ne bakıyorsun artist?
Can't see this too many times, this goal.
Koşma hiç sen.
No, it took a lot of skill, that, a lot of technical skill.
Gol attırak adamlara, adamlar bize artistik yapsın. Ha, top bende sandım ya lan. Güzel güzel.
Substitute coming up for the away team.
Kim o, Yusuf mu? Nerede Yusuf, nerede? Kime veriyorsun? Kime veriyorsun?
Chambers.
Çıktı mı Yusuf? Ver abim. Abi ben koşamam ki. Yani güzel ettin de. Yusuf nerede beyler?
He's being challenged now.
Bizi çıkartacak kesin.
Hines.
Ver.
Have it back.
Ver. Yerden vereceksin, yerden. Zaten 1 gram.
That's a fine tackle.
Oo. Oradan golü yok. Tüh be abi, kafaya çarpmayı da bari bir korner bir şey olurdu en azından ya. Neyse 8.9 puanımız 9 oldu hatta, çıkartırsa bizi süper olur. Çıkart bizi, çıkart, boş ver.
Downing.
Çıkart çıkart. Böyle imajımız kalsın. Çıkartsana oğlum. Güç kalmadı.
And he's gone and won the ball with a very good tackle.
Ver bana ver. Ben artık pas atacağım.
Curtin.
Bana ver diyoruz, adam geliyor bize vermiyor ya. Neyse tamam, yeniyiz bu takımda. Bilmiyorlar nasıl oynadığımızı, eyvallah.
Heavy.
Defansif diyor abi. Abi bize atak. Gerçi ver ver. Burada boşuz biz. Takılın siz orada. Hop arayı gördüm. Abi ben pas verirken adam bildiğin kaçıyor geri.
Well, that's a fantastic pass. He's rose to the occasion and saved the day.
8.4'e düştü, şimdi vuracağım alayını ağzına ya. Çıkarttı işte. 4 şut bir golümüz var.
The manager decides.
Zaten kalmış şurada kaç dakika. İyi bakalım. Yendik. Bakalım şimdi ne olacak.
English League Cup.
Tam bu da yine konuşmaya başladı. Burada bitirelim, burada keselim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birkaç sorunlar oldu. O yüzden de özür dilerim. Artık böyle kameralı çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Eğer Xbox'tan çekiyorsam. Neyse bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.